Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber makyaj yapıyorum. Şöyle şunu şöyle. Böyle. Evet. Şimdi krem süreceğiz. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar biraz daha alalım ki her tarafımız şey olsun. Çünkü arkadaşlar bu arada böyle ASMR seviyorsanız yorumlara hemen. Bu yorum kapalı olursa diğer source, en sonki source videoma gidip yorumlarınızı ondan yapabilirsiniz. Ay şuram. Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar ASMR videoları da istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi fondöten süreceğiz. Evet, fondötenimizi de böyle sürelim. Ay, ay. Arkadaşlar düştü. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu arada puanınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Ya da başka ne modelleri istiyorsunuz onu da yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada part 2 falan da yapabilirim yani. Arkadaşlar bu arada bazen part 2 part 3 falan yani böyle ilerletebiliriz. Yani partlar yapalım mı? Aslında ben bunu part yapmak istiyorum. Part yapacağım. Böyle diğer şeyi de bu part 2 gibi oldu arkadaşlar. Evet, bu da bitti. İyice yedireyim bir saniye şunu şöyle. Tamamdır. Şimdi de allık süreceğim. Ay gelmedi bir saniye. Arkadaşlar şunu hiç denemedim şimdi bir saniye. Şunu deneyeceğim sizlerle. Yani isteyenler olabilir diye bunu da deneyeceğim. Ay, deneyeceğim diyorum. Yapacağım. Minik ama arkadaşlar. Şu an çok kırmızı diye çok yapmıyorum arkadaşlar. Çok kırmızı olduğu için şey oluyor. Bakın böyle güzel. Evet. Şimdi de rujumuzu hemen süreceğiz. Ruj ruj ruj.
Acaba şimdi farımıza geçeceğiz. Acaba ne yapsak? Arkadaşlar bu arada şunları yeni aldım bakın. Bakla bakla. Ben bunları çok seviyorum. Evet şimdi de oh. Şimdi pembe bir makyaj yapacağım. Seviyorsan, seviyorsun. Ay şarkı söylesim geldi ya. Arkadaşlar şarkılı da böyle bir makyaj yapabilirim. İsterseniz. Şarkılı makyaj isterseniz yorumlara girebilirsiniz. Birazcık şunları şöyle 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 yapacağım. Evet. Şunu şöyle aldık. Evet. Şunu. Tamamdır. Eyeliner'ımı çekeceğim. Şöyle bu arada baskı var ama baskı yapmayacağım.
Çekeceğim eyeliner'ımı. İnşallah düzgün çekerim. Ay inşallah güzel olmuş. Bakalım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aynen güzel oldu.
Rimel süreceğiz.
Ay gözüme kaçmasın.
<laughs> Ay şuram şöyle geldi. Şimdi de şunu sıkacağız. Bebek gibi kokalım. Çok güzel olduk. Hadi sizi öpüyorum. Bay bay.